Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber çam ağacı süslüyoruz. Bugün babamız da bizimle beraber. Beraber bir çam ağacı süsleyelim. Evet arkadaşlar, çam ağacımızı açalım. Evet açalım babamız çam ağacımızı.
Vay.
Zeynep'le beraber çam ağacımızı süsleyelim. Evet, çam ağacımızı açmaya başladık biz. Birazdan süslememizi yapacağız.
Evet. Güzel.
Yılbaşına hep beraber inşallah çok güzel, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde gireriz.
Güzel kızım.
Değil mi anneciğim? Sen de onunla beraber ne kadar tatlı olmuşsun aşkım.
El salla.
Hı? Zeynep Elisa da çam ağacını süslüyor. Şöyle çok tatlı süsler aldık. Minik çam ağaçlarımızdan var içinde. Şöyle hediye kutularımız var.
Gel kızım. Bunu da göstereyim.
Zeynep Elisa'nın şapkasına bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlısın anneciğim.
Bunu da göster Zeynep. Bunu da göster kızım. Bak kim aldı?
Bak.
Kim aldı onu aşkım sana?
Baba.
Babam mı aldı?
Bu, bu ben aç.
Ağaca mı takacaksın aşkım?
Evet. Kalkma.
Gel kızım.
Tamam, tak bakalım annem.
Dur.
Düşme.
Düşer kızım. Bekle, önce ayarlayalım.
Evet, çam ağacımızı kurduk. Zeynep Elisa çam ağacını süslüyor. Aferin benim kızıma.
Bak böyle tak kızım.
Babamız da bir yandan çam ağacımızı süslüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gel Zeynep.
Ben de çıkıyorum. Evet, şöyle de bir yıldız da aldık arkadaşlar. Şimdi çam ağacımızın en tepesine Zeynep Elisa ile babası taksınlar.
Dede.
Gel Zeynep.
Hayır.
Gel anneciğim.
Arkada.
Nereye geçiyorsun?
Arka.
Al.
Tak bakalım sen de.
Göster. Oraya da yok arkanda.
Göster bakalım arkadaşlarına da.
Ay.
Ne takıyorsun şu an sen?
Ay.
Evet, tak hadi.
Şöyle çok tatlı süsleniyorlar.
Tak kızım.
Zeynep Elisa da süslüyor. Tak bakalım aşkım.
Yok.
Nereye takacaksın? Oraya mı takacaksın? Tamam, istediğin yere takabilirsin.
Hadi.
Bak bunu da göster. Yıldızını da takalım.
Tamam. Oraya.
Bak, şöyle de bir yıldız aldık. Buyur anneciğim.
Çakak.
Hayır aşkım, onu şuraya takacaksın. Şuraya getir bakalım. Evet, şuraya. Hah. Aferin, dur. Biraz yardımcı olayım sana.
Bak.
Budu.
Öpücük de at.
Evet. Şöyle çok tatlı süsleniyor arkadaşlar. Ben de takayım, yardımcı olayım.
Anne.
Getir onu.
Baba.
Efendim aşkım.
Bak. Bak.
Hadi takalım, bekle.
Tamam.
Hı.
Tuttum.
Neyi tuttun?
Oh, oh, açtı.
Zeynep Elisa. Güzel mi anneciğim?
Öpücük at şöyle.
Beğendin mi?
Oraya da at. Arkadaşlarına da at.
Bye bye.
Evet, süslememiz tüm hızıyla gidiyor. Değil mi Zeynep Elisa? Nasıl süsledin anneciğim? Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok tatlı. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Sen de söyle bakalım anne. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Evet.
<laughs> Çok tatlısın.
Dur açıyorum, bekle kızım.
Kim süsledi bunu Zeynep?
Ben.
Sen mi süsledin? Çok güzel süslemişsin.
Baba tuttu.
Dur kızım.
Öyle.
Bakın arkadaşlar, babamız şimdi ışıkta takacak. Daha da güzel olacak. Teyzemiz de süsleme ekliyor. <laughs> Zeynep Elisa'ya bakar mısınız? Neler yapıyorsun orada aşkım? Gel hadi gel, biraz daha süslemeye yardım et. Evet arkadaşlar, biz bir çam ağacımızı tamamladık. Çok tatlı olmadı mı?
Göster arkadaşlarına.
Göster bakalım anneciğim, neler yaptın? Ne taktın üstüne?
On yedi, altı, yedi, on.
Evet.
Ayak, çocuk.
Oraya mı koyalım? Işığımızı da taktık şimdi. Işığımızı da yakacağız. Daha güzel olacak. Çok güzel olmadı mı?
Ay, kalk.
Ya da Hakan çarpısı.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, biz çam ağacımızı bitirdik. Çok güzel süsledik.
El salla.
Zeynep Elisa da süsledi.
El salla.
Neler yaptın anneciğim?
On.
Vay, çok güzel olmuş aşkım.
Bu, bu, bu.
Çok tatlı oldu arkadaşlar.
Do, do.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz burada bitti. Beğen, beğenip abone olursanız teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay anneciğim.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open.
Sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.